Değerli basın mensupları, kıymetli oda başkanlarım, değerli dostlarım, Nazilli Fırıncılar ve Unlu Mamulleri Esnaf Odası Başkan adayımı açıklamak için burada toplandık. Hepinize davetime icabet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çıktığımız bu kutlu yolda Rabbim bize yar ve yardımcısı olsun. Daha güçlü oda, daha güçlü yönetim, daha güçlü esnaf anlayışıyla çıktığımız yolda Allah yardımcınız olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun, var olun.
Ben de mi konuşayım? Değerli temsilcileri, öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü her esnafımızın e, derdiyle dertleniyorsunuz, sorunlarıyla ilgileniyorsunuz. Bu konuda genellikle gerçekten Nazilli'de basın olarak iyi bir hizmet alıyoruz. Bunun için şahsım ve Nazilli esnaf adına hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi değerli başkanım, kardeşimiz adaylığını açıkladı. Hayırlı olsun diyorum. Bu arada tabii önümüzde bir seçim var. Bu seçimle de ilgili bütün odaların seçim var. Bunu da sizin aracılığınızla da bunu da bir vesile olarak söylemiş oluyorum. Tüm aday ve aday olacak arkadaşlara da başarılar diliyorum. Tüm odalardaki aday ve aday olacak arkadaşlara başarılar diliyorum. Buraya katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah razı olsun.
Daha iyi hizmet edip daha çok birbirimize omuz verip destek olmak istiyoruz. Amacımız, en büyük amacımız birlikteliği sağlamak, güçlü olmak, birbirine dost üyeler oluşturmak. Hep birlikte hareket ettiğimizde daha güçlü esnaf, malum esnaf bizim için çok kıymetli, mikro işletmeler çok kıymetli ülke için. Mikro işletmeler, küçük esnaflar ne kadar ayakta kalırsa, ne kadar güçlü olursa o kadar ülkenin geleceğine hazırlamış olur. O yüzden güçlü esnaf dememizin sebebi bu.
Efendim e, özellikle Fırıncılar Odası'nda çok görüş ayrılıkları oluyor. E, rekabet de çok fazla, özellikle ekmek fiyatları açısından. E, bununla alakalı ne gibi bir çalışmanız olacak?
Rekabet ortamı e, her sektörde olduğu gibi bizde de var. Bizde de ciddi boyutta. E, bunu e, biz arkadaşlarla bir, bir birlikte omuz omuza verdiğimizde rekabeti kalitede, önce kalitede arıyoruz. Kaliteli hizmet edip kaliteli iş yapıp herkese hayatını kaz- geçinecek parayı kazanmasını istiyoruz.
Sağ olun.